Futbolcular acele edelim. Kalkıyor. Tamam mı Mustafa? Tamam abi gidelim. Dursana lan Mustafa gelen var. Hadi Sakar koş. Çabuk ol. Tutun lan bavulu. Tut, tut. Ver, ver bavulu. Dikkatli olsana oğlum. Ya koş. Atla içeri. Hadi. Nasıl atlayayım oğlum? Ya at ayağını. At şu ayağını içeri. Hangi ayağımı at? Ya ayağını çekemem. Düşmezsin. Atla dedik sana be. Ver seni. Çekene oğlum. <laughs> Niye indirin lan Mustafa? İki mi bırakıyorsun. Şimdi seni yedim herkele. sefer işte beni bu hale soktu. Dolaştın ah. Dalaştın mı? Ay o senin dayak yediğin tarihli yazılı değil. Ne daya sevda? O herif şeytanın teki. Hep ayağıma dolaştı. Ama o herifi İstanbul kazan, ben hep arayıp bulacağım. Kırılmadık yerini bırakmayacağım. İki bacağını böyle kağıt! Bohir Tarsın.